Dil giderse arzu kök. Özellikle son yirmi yıldır Türkçeden bir kaçış var güzel ülkemde. Bu kaçışa neden olan kompleksin bir açıklaması var mı? Bilmiyorum açıkçası. Çözemedim tam olarak. En basitinden her gün bir yenisi açılan kulelerin, alışveriş merkezlerinin isimlerine bir bakın. Bu isimlere baktığınızda her biri ülkemizi işgale gelmiş ülkelerin komiserlik binaları gibi duruyor. Mimari, felsefenin sükût etmiş halidir, der Hegel. Bugün ise sanki Hegel'e inat edercesine estetik kaygıdan uzak bir şekilde bozulurken şehirlerimiz, felsefemizden ve kültürümüzden de gittikçe koparılıyor. Bu kopuştan en çok payını alan da yazık ki güzel Türkçemiz. Son zamanlarda gördüğümüz Towers'lı, City'li, Country'li, Mallı, Center'li isimler, dilimizi dert edinenlerin içini karartıyor adeta. Bir dilin kendini korumasının ön koşulu bilimde, ticarette ve sanatta sıkça kullanılması ise, bunlardan uzaklaştırılması o dili ne hale getirir? Kültürü ne hale gelir o ülkenin? Dil, dil giderse ne kalır, diye endişe duyacak insanlara, yöneticilere ve onların ilgisine gereksinim duyar. Yaşantımıza bambaşka kültürlerin unsurlarını yerleştirmiş ve kapitalizmin tükenmez iştahını sergileyen, gözümüzü kaldırdığımız her yerde karşımıza çıkan bu yabancı isimlerden rahatsızlık duymayanlar, bu vatanın özünü oluşturan asıl değerlerini de yitirmiş demektir. Bazen gerçek anlamda bu olanları anlamlandırmak çok güç geliyor bana. Örneğin yıllardır bildiğimiz zeytine zeytin değil de olivium dediğinizde ne değişiyor? Daha mı elit oluyorsunuz? Türkiye'deki alışveriş merkezlerinde ise dünyanın her malını bulmak olasıyken Türkçeyi bulmak oldukça zor. Atrium, Palladium, Nautilus, Atirus, Viewport, Town Center, Paradise, Parkway, Polcenter, Mayadrom, Neocity, Olympia, Maki, Galeria, Historia, Capitol, Carium, Avoarium, Ankamal, Antares, Nata Vega, Ares, Taurus, Next Level, Optimum, Panora, Aciti, Arcadium, Galleria, Gordion, Via Life. Yazdıklarım sadece aklıma gelenler. Bunlar gibi daha niceleri. Sorsanız kimse de bu isimlerin ne anlama geldiğini bilmez. Hadi alışveriş merkezlerini ve diğer kule ve mağazaların isimlerini geçtik, günlük konuşma dilimiz de son derece bozuldu. Bir şampuan yapmak, T M M arkadaş, S L M, sınajın var, chatleşelim, okey, vorgit, izzi ve daha niceleri. İnternete giriyorsunuz, değiştirilmiş, yabancılaştırılmış bir sürü kelime, gençlerin tişörtlerine bakıyorsunuz, bir sürü yabancı slogan. Sonra oturup kara kara düşünüyorsunuz, burası neresi, diye. Hiç şaşırmayın derim. Kendi ülkenizdesiniz. Sadece sahip çıkmadığınız dilimiz gün geçtikçe yabancılaşıyor, yozlaşıyor. Oysa bir ulus dünyaya ancak diliyle, ben buradayım ve varım diye haykırır. Dili olmayan bir ulus, ulus olarak da kabul edilmez.
Bazen çok merak ediyorum. Türk Dil Kurumu'nun sözlüğünde yer alan yüz on bir bin dolayındaki kelime neden yetmiyor bize? Yabancı kelime kullanmaya neden bu kadar meraklıyız? Yetim ve öksüz kalmış bir çocuk gibidir son zamanlarda güzel Türkçemiz ne yazık ki. Yukarıda saydıklarımın yanında bir de gramer ve imli yoksulu bir basınımız var artık. Noktalı virgül, L iki nokta, Y ayırmayı başaramayan okumuş cahiller sarmış her yanımızı. Bu şart ve koşul da diye orada burada demeç veren diplomalı cahillerimiz var. Yazdığı mesaja sağlık ve sıhhat diye yazan kültürsüzler sarmış etrafımızı. Gazetedeki köşe yazısının başlığını oluşturan kelimelerin ilk harfini küçük yazan ünlü kalemşörlerimiz var. Şehirlerimizi saran İngilizce ve Arapça tabelalara izin veren belediye başkanlarımızla gurur duyuyoruz. En önemli görevi Türkçeyi korumak olan R T Ü K'un vurdum duymaz. Komedi diye yerel ağızları, küfürleri sinemaya taşıyan sözde sanatçılarımız var. Unutmayalım ki bir ulusu yok etmenin ön koşulu dilini yok etmektir. Dil, sadece bir iletişim aracı değildir. Dil bir ulusun geçmişidir, geleceğidir. Geçmişimizle birlikte geleceğimizi de yitirmek üzere olduğumuzu görmüyor musunuz? Peki farkında mısınız son yıllarda dilimiz yozlaştıkça bizim de o hızla küçülüyor ve yozlaşıyor olduğumuzu? Vatan savunması sadece topla, tüfekle yapılmaz. Asıl vatan savunması diline ve kültürüne sahip çıkmakla olur. Bu anlamda da en önemli görevimiz dilimizi korumak ve yaşatmak olmalıdır. Çünkü dil giderse vatan da gider.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson. altmış altı santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize yüz yirmi milyon lira hibe etti. yüz yirmi milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan.
Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın, fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmihalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde yirmi beş, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde yirmi altı, Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.